Merhaba, Referansla Kazan'a hoş geldiniz. Bugün Bee Network'ü anlatacağız. Bee Network, mobil cihazlardan kolayca kripto para kazanabileceğin bir uygulama. Pahalı ekipmanlara gerek kalmadan sadece telefonundan günlük giriş yaparak Bcoin kazanabiliyorsun. Özellikle kriptoya yeni başlayan kullanıcılar için oldukça pratik çözümler sunuyor. Sistem çok basit. Kendi davet kodunu arkadaşına gönderiyorsun. Arkadaşın Bee Network uygulamasını indirip kayıt oluyor ve senin kodunu giriyor. Bu şart sağlandığında hem senin hem de arkadaşının kazım gücü, mining rate, artıyor. Yani kazanç sadece sana değil, ikinize birden yansıyor. Uygulama hala gelişim aşamasında. Kazandığın Bcoin'ler şu anda uygulama içinde tutuluyor ama mainnet açıldığında dış cüzdanlara aktarılabilecek. Kısacası doğru arkadaşlarını davet edersen Bee Network'la hem kendi kazım hızını artırabilir hem de gelecekte daha fazla Bcoin sahibi olabilirsin. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve internet sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Kampanyaya katıldıysanız bize kanıt göndererek ekstra promosyon da alabilirsiniz. Referansla kazan nokta com.